Her yerde aranıyorlardı. Ordu'da otomobil çalan üç çocuk yakalandı. Ordu'da yaşları on beş, on üç ve on iki olan üç çocuk yirmi sekiz Kasım'da galeriden otomobil çalarak kaçtı. Polis plakasından en son İstanbul'da olduğu tespit edilen otomobildeki üç çocuğu yakaladı. on beş yaşındaki çocuğun sekiz suç kaydı, on iki yaşındaki çocuğun yirmi bir suç kaydı, on üç yaşındaki çocuğun ise altmış sekiz adet suç kaydı olduğu ortaya çıktı. Öte yandan Ordu Valiliğinden olayla ilgili açıklama yapıldı. yirmi sekiz Kasım'da saat dört sıralarında Altınordu ilçesi Atatürk Bulvarı'ndaki Bekir Eren ve Cem Uygun'un ortaklığında olan Ergen Otogaleri'de meydana geldi. S Ö, A T ve E K üç çocuk otogalerinin arka kapısının camını kırarak içeri girdi. Masaların çekmecelerini karıştıran üç çocuk iki aracın anahtarını alarak dışarı çıktı. İlk olarak iş yeri önündeki aracı çalan çocuklar sekiz kilometre gezdikten sonra tekrar galeriye gelip aracı yol kenarına bıraktı. Ardından iş yeri önündeki başka bir otomobili alarak uzaklaşan çocukların galeriye girmesi ve araçları çalıştırdığı anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Çocuklar otomobili alarak dokuz yüz kilometre mesafe yol kat edip İstanbul'a geldi. Ordu Emniyeti tarafından görevli üç kişilik özel ekip yaşı küçük üç çocuğa yönelik çalışma başlattı. Çocukların kullandıkları otomobilin kural ihlali yaparak İstanbul'a kadar geldiği tespit edildi. Plaka takip sistemine yakalanan üç çocuğun çaldıkları otomobille otuz Kasım'da Mahmut Bey gişeleri Basın Ekspres yolunda oldukları belirlendi. İstanbul ve Ordu Emniyet Müdürlüklerinin yaptığı açıklama sonucu S Ö, A T ve E K Zeytinburnu'nda bir adreste yakalanırken galeriden çaldıkları otomobil ise Bağcılar'da bulundu. Gözaltına alınan on beş yaşındaki çocuğun sekiz suç kaydı, on iki yaşındaki çocuğun yirmi bir suç kaydı, on üç yaşındaki çocuğun ise altmış sekiz suç kaydı olduğu ortaya çıktı. Ordu'da yirmi sekiz Kasım'da yaşları on iki ile on beş arasında değişen üç çocuğun otomobil çaldığı galerinin ortaklarından Bekir Ergen, gece emniyetten aradıklarını, çocukların İstanbul'da yakalandıklarını söylediklerini belirtti. Ergen, gece emniyetten aradılar. Aracın ve çocukların yakalandığını, aracın da emniyet otoparkına çekildiğini söylediler. Biz de yola çıkıp pazartesi aracı teslim alacağız. Arabanın son halinin ne olduğunu bilmiyoruz. Gidince göreceğiz. Çocuklar aracı bir benzincide bir yere bırakmışlar. Hatta bıraktıkları yeri unutmuşlar. O nedenle arabayı bulmaları biraz uzun zaman almış. Zaten buradan özel ekip gitmişti. Onlara teşekkür ediyorum. Gidince göreceğiz aracı. Çocuklar da sağ salim bulundu. Şikayet sürecimiz devam edecek dedi. Olayla ilgili Ordu Valiliğince yapılan açıklamada meydana gelen oto hırsızlığı konusuyla ilgili olarak yapılan araştırmada hırsızlık yapan şahısların daha önceki tarihlerde iş yerlerine gelerek iş yerinde bulunan oto anahtarlarını alıp deneme yanılma suretiyle araçları çalan yaşı küçük üç şüpheli oldukları tespit edilerek Aracın yakalanması için gerekli bilgiler sisteme girilmiştir. Yapılan çalışmalar sonucu çalıntı aracın yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi bir günü saat beş sıralarında İstanbul iline giriş yaptığının tespit edilmesi üzerine şüpheli şahısların yakalanması ve çalıntı aracın bulunması için daha önce şüpheli şahısların yakalanmasında görev almış özel ekip oluşturularak görevlendirilmiştir. Görevli ekibin çalışmaları sonucu olayı gerçekleştiren S Ö, A Y ve E K isimli yaşı küçük şahıslar dört Aralık iki bin yirmi bir günü saat on iki buçuk sıralarında İstanbul Zeytinburnu ilçesinde yakalanmıştır. Bahse konu çalıntı araç aynı gün bir buçuk sıralarında İstanbul Bağcılar ilçesinde bulunmuştur. Tahkikat devam etmektedir denildi.